Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, dizi tarafından tam yurt olmayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları, Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranda. bölümde bile ne yaşanacağı konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, Yaman ve seherin aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haber istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Görüşe kalın.